Arkadaşlar merhaba. Covid yasasıyla ilgili sorularınızı cevaplandırmaya devam ediyorum. Bunlardan birisi de nedir? 5 yıl erken denetime ayrılmıştım. Eski cezam geldi. Şimdi ne olacak? Öncelikle videoyu beğenen ve kanalıma abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten ya da katıl butonundan kanala üye olarak destek verebilirler. Ve bu arada arkadaşlar beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sorunuz yoksa bile oraya bir yorum yazarsanız, herhangi bir şey yazarsanız etkileşim artacaktır. Evet, şimdi sorumuza gelelim. Soru aynen şu. Ki bundan yani bayağı bir soru geldi bu konuyla alakalı. Bu durumda olan çok var yani. Çok var. Çünkü insanlar ne oldu o dönemde dışarıdalardı. Artı 5 yıl denetim aldılar. Covid izninde oldukları için. Eski cezaları geldi. Sanki yeni suç işlemişçesine bu kişilere verilen bütün haklar ellerinden alındı ve cezaevine konuldu bu kişiler. Bakın orada çok fazla mağduriyet var. Onun detaylarına da gireriz ileride. Çünkü dışarıda geçirdikleri süre denetimde sayıldığı için yatardan da düşemediler. Onu da yattı bu insanlar. Bir de o var yani o. Yani işin içine girince bu yasa <laughs> çıkmak mümkün değil. Çıkmak mümkün değil. Ki soruların çokluğundan, çeşitinden anlıyorsunuz yani. Herkes farklı bir mağduriyet yaşamış. Şimdi kişi dediğim gibi, kusura bakmayın yine <laughs> klasik hastalık devam. İzindeydi. Artı 5 yıl verildi bu kişiye. Şimdi bu kişi diyor ki tamam o cezayı bitirdik. Yeni ceza gelse bile diyor 5 yılı kurtarıyor zaten onun da diyor yatarı. İçtima edilecek. Normalde olması gereken bu. İçtima edilecek diyor. Ben denetime devam edeceğim. Ama ne oldu? Uygulama böyle olmadı. Eski ceza bir geldi. Dediler ki gel bakalım buraya. Ne oldu? Sen haklarını kaybettin. Ne yaptım ben? Cezan geldi. Yani sanki denetimde suç işlemiş ve denetimi yakmışçasına bu kişileri içeri aldılar. Şimdi adam girdi içeri. <clears throat> İçeride 2,5 senedir yatıyor zaten bunlar da. Şimdi diyor ki yeni yasa gelecek. Bana o dönemde hak etmiş olduğum 5 yılı mı verecek? Yoksa 3 yıl mı verecek? İşte burada iş karışıyor. Şimdi mantığa baktığımızda normalde ne olması lazım? Kazanılmış hak var. Sen zaten 5 yıla hak etmiştin. Tamam, şimdi yasayı düzelttik. Sen o hakkını Kazanmıştın zaten. Aynen devam edeceksin. İçtimai ediyoruz. Sen 5 yıl faydalanacaksın bundan. Demesi lazım gibi düşünüyoruz. Fakat hayır. Şimdi bunlar diyecek ki çok büyük ihtimalle yani. Diyecekler ki hatta bunlar bir şey demeyecek de infaz hakimlerine kalacak. Ben iki olasılığı söyleyeyim size de daha açıklayıcı olsun. Yani infaz hakimleri şöyle yapacak. Bazıları diyecek ki evet bu adamın 5 yıl denetim hakkı vardı zaten. Bunu hak etmişti. Hatalı bir yasa gelmişti. Şimdi onu düzelttiler. Tamam, bu adam 5 yıl hakkını devam ettirecek. Yani 5 yılı tekrar vereceğiz. Cezaları içtima edeceğiz. 5 yıl olarak devam edecek. Çünkü zaten hak etmişti. Hatalı bir şekilde içeri girmişti. Bu hata düzeltildi. 5 yıl olarak devam edecek. İnfaz hakiminin biri bunu söyleyecek. <laughs> Yan tarafta, yan odadaki infaz hakimi <laughs> diyelim yani. Veya öbür ilçedeki diyelim veya birisi Edirne'de öbürü Hakkari'de diyelim. Öbür infaz hakimi diyecek ki yok arkadaş, şimdi bu o zaman 5 yılı hak etmişti. Tamam. O dönemki uygulama doğruydu. Yasaya göre biz bunu eski cezası geldiği için içeri aldık. Yasa böyleydi. Haklı veya haksız. Yasa böyleydi. Biz doğru uyguladık. Bu kişi içeri girdi. Şimdi düzenleme geldi. Bu kişi şu anda o eski gelen, yani yeni gelen eski cezası yönünden faydalanma hakkı kazandı. Yeni düzenlemeyle bu hakkı kazandığı için ben ona 3 yıl veririm diyecek. İki adımlık mesafede karar değişecek bakın. Ve bu infaz hakimleri, kusura bakmayın, bu infaz hakimleri kendi aralarında da konuşacaklar. Birisi diyecek ki ya olur mu 5 yıl olması lazım. Öbürü diyecek ki olmaz kardeş 3 yıl olması lazım. Yukarıya soracaklar yine. Diyecekler ki bilgi talep ediyoruz ya. Biz 3 mü vereceğiz 5 mi vereceğiz kardeşim diyecekler bak. Hatta şu anda konuşuyorlardır kendi aralarında. Kesin. Kesin konuşuyorlardır. Bir infaz hakimi diğerine diyordur ki ya ben burada bunu ben 5 diye düşünüyorum ama sen ne diyorsun? Öbürü de diyecek ki ya ben de 3 diye düşündüm ya. E ne yapacağız? Başkasına soralım. <laughs> Gidip öbürüne soracaklar. O da diyecek ki ben de işin içinden çıkamadım ya. Vallahi 3 mü vereceğiz 5 mi vereceğiz? Ne yapalım bunu bir soralım diyecekler. Adalet Bakanlığı'na görüş soracaklar. Diyecekler ki 3 mü verelim 5 mi verelim? Adalet Bakanlığı çok büyük ihtimalle 3 diyecek. Çünkü diyecek yeni düzenleme getirdik.
O dönemde böyle böyle bir uygulama vardı. Şimdi yeni düzenlemeyle suç tarihini esas aldığımız için o yeni gelen, sonradan gelen eski cezası bakımından şu anda faydalanıyor. O dönemde faydalanamıyordu. Şu anda faydalanabildiği için 3 yıl hakkı var diyecek. Benim tahminim böyle. Tahmin bu. <clears throat> Daha önce de söylemiştim ya o artı 3 yıl mı artı 5 yıl mı meselesinde. Hani olmasını istediklerimizle olması gerekenler arasında bazen dağlar kadar fark oluyor. Olması gereken ne? <clears throat> Bu. <clears throat> Yasal olarak bu yani. Çünkü burada Adalet Bakanlığı şunu demedi. Burada bir haksızlık yaratıldı. Biz böyle bir hata yaptık. Bu hatayı düzeltip bu kişilere haklarını geri veriyoruz gibi mantık yürütmedi. Dedi ki yasa yanlış çıktı. Yasanın şu maddesini yeniden düzenliyoruz. Bakın düzeltme ayrı, düzenleme ayrı. Şimdi düzeltme nasıl olabilirdi? Anayasa Mahkemesi eğer böyle bir karar verseydi, deseydi ki bak burada hata yaptın. İnsanların hakkı olanı vermedin. O yüzden bunu düzelt. Düzeltseydi o zaman içeridekiler derdi ki ya kardeşim ben 2,5 sene niye boşuna yattım? Tazminat hakkı da kazanırdı o zaman. Tazminat hakkı da kazanırdı ama sevgili Anayasa Mahkememiz ne yaptı? 3-4 tane başvuru vardı en az. Bizim de artık ümidi kestikten sonra, takip etmedikten sonra yine başka belki başvurular da olmuştu. İnsanlar dediler ki bizim de hakkımızdı, bize verilmedi. Anayasa Mahkemesi dedi ki açıklamasında, burada dedi kamu yararı var. <laughs> O yüzden dedi ben karışmam. Kamu yararı var diyor. Eşitlik ilkesine hiç girmedi bile yani. O maddeye geçmedi bile. Dedi ki kamu yararı var. Burada eşitsizlik ilkesiymiş bilmem neymiş beni ilgilendirmiyor kardeşim. Kamu yararı var dedi. Covid döneminde dedi böyle böyle bir uygulama yapılmış. Bir sürü insan bundan faydalandı dedi. Faydalanmayanlar mevzuna girmedi bile. Eğer girseydi ve burada hak ihlali var deseydi her şey değişirdi o zaman. O zaman her şey değişirdi. O zaman ise sen derdin ki zaten benim 5 yıl hakkım vardı. Sen onu geri aldın benden. Haksız yere. O 5 yıl hakkımı vereceksin derdin. Anayasa Mahkemesi kararı var derdin. Veya içerideki derdi ki kardeşim bu benim hakkımdı. 2,5 sene beni boşu boşuna yatırdın. Bak Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı verdi. Tazminat davası açıyorum derdi.
Şimdi hiçbir şey yok. Çünkü şu anda Adalet Bakanlığı diyor ki düzeltme değil. Yeni bir düzenleme gibi. Oradaki şu maddeyi ben bu şekilde düzenliyorum bu sefer de. Hadi onlar da faydalansın. Sanki lütufmuş gibi. Hadi tamam onlar da faydalansın. Doğru söylüyorsunuz ya. Aslında onlara da vermek lazım. Hadi veriyoruz gibi bir tavırla bu yeni düzenlemeyi getirdikleri için çok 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 büyük ihtimalle o 5 yıl hakkı ortadan kalkmış olacak ve 3 yıl yani artı 3 yıldan faydalanmış olacaksınız. Fakat diğer videolarımda da söyleyeceğim arkadaşlar. Belirteceğim bunu yani. İnfaz hakimleri arasında kesinlikle farklı uygulamalar yapanlar olacaktır. Bakın işte o dönemde 5 yıldan faydalananlar bildirirlerse 3 yıldan faydalandırılanlara emsal karar olarak sunabiliriz. <laughs> Ama bildireceklerini de zannetmiyorum. Çünkü insanlarda şöyle bir şey oluşacak bu sefer de. Ulan biz bana 5 yıldan faydalandırdılar. Onu 3 yıldan faydalandırmış. Şimdi ben bunu söyleyeceğim, başımı mı yakacağım lan diyecek yani. Bana ne diyecek? Bu sefer ya benim de 5 yıl hakkımı alır da 3 yıldan faydalandırırsa. Herkes kendini düşünecek. Orası öyle. Ha, kendimi düşünmüyorum kardeşim. Al bak ben 5 yıldan faydalandım. O insanlar da faydalansın diyenler o dönemde yazarlarsa, öyle bir şeyler olursa ve yazarlarsa emsal karar olarak da buradan paylaşırız. 3 yıldan faydalandırılmış olanlar emsal karar der ki bak böyle bir karar var, emsal karar var. 5 yıldan faydalandırılmış. Bana da 5 yıl vereceksin şeklinde itiraz eder. Diğer soruda görüşürüz.